Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber son oyuncuda BedWars oynayacağız ve arkadaşlar bugün yanımda şey Erdem var. Yani Bay Elma, yani ErdemWinner. Hoş geldin kanka. Neyse abi. Ha, sen tahtayla bir kaplaya dur, ben de adamlara doğru yol çekeyim ya da ben kaplayayım. Dur abi şunu biraz kısmak istiyorum. Ha tamam kısılmışlar, neyse. Neyse.
Şurada.
Abi adamlar... Kanka sen adamlara yol yapayım ben ya da. Dur ben adamlara doğru yol yapayım. O kanka sen hızlı yol yapmayı öğrenmişsin lan. Abi biz hızlı yol yapamıyoruz ya.
Allah düştüm. Daha fazla ileri gidemezsin.
Aa bana da lan. Abi ben düşmedim. Kanka, kanka biri bize geliyor, alırsın onu. Çut! Kıracağım ben onları. Kırıyorum kanka. Kanka kırdım. Kırdım onların yatağını. Hatta birini de öldürdüm. Kanka öldürürsün onu hadi. Öldürdün mü öldün mü?
Adam geldi geldi. Geldi burada. Burada kırıyor bize, kırıyor.
Kanka dur geliyorum hemen Beyze. Ben zaten kırdım bunları da.
Tutmaya çalışıyorum şu an. Tamam tuttum. Güzel. Hadi bakalım.
Tamam koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Tamam.
Şu an bizim base'deyim. Hani nerede? Aa öldürmüşsün lan.
Bir tane gel.
Hı.
Elmas'a gidiyorum ben.
Tamam kanka.
Öldürdün mü?
Ha kanka kırıl, onların işi bitti.
Bir tanesini öldürdüm.
Ben de öldüm. Ben de bir tanesini öldürdüm abi. Oğlum adam bana bir kere bile dokunamadı lan öbürküsü.
Ben elmasa gittim. Beş tane elmas. Bir
Tamam. Kanka sen oyunda kaç F P S alıyorsun? Şu an. Ha?
tane şey geldi.
Ha, ha düşürdüm hadi. Kanka ben şu an iki tane elmas getireceğim.
Arkadaşlar bu arada şimdi F P S az olduğu için şey yapabilirsiniz abi.
Allah.
Kasam. Tamam kanka. Kas abi ben sana iki tane elmasla geçiyorum. Geliyorum. Abi kasamız gelesiye kadar böyle olacak arkadaşlar. Kasamız bir iki gün olur zaten. Bilgisayarımız daha gelmedi abi. O yüzden böyle olacak. Ee, neyse abi. Kanka ben çılgın madenciyi geliştiriyorum. Kanka ben çılgın madenciyi geliştirdim. Hadi bakalım. Tamam.
Ben şu an e, iki yüz elli altı F P S.
Tamam. Kanka dur şu an. Ben videoda bir şey yapacağım. Ee, şöyle şöyle. Şunu aç. Arkadaşlar pek değiştireceğim ya. Tamam. Şunu koy. Evet abi. Arkadaşlar bu arada Bandicam'la video çekiyoruz yani. Videoyu Bandicam'la çekiyorum. Usta video olmadı ya. Tamam doldu. Tamam. Tamamdır abi.
Birkaç tane ben kıralım.
Kırdın mı adamları?
Şöyle yapalım.
İyi kırdıysan adamları.
Şöyle.
Hı.
Hayır, hayır, hayır. Ya öldüm ya.
Neyse. Ya bir şey olmaz ya. Arkadaşlar bu arada mouse imleci nasıl? Güzel değil mi? Bakın. Arkadaşlar bu arada Erdem'in kanalını da aşağıda bulabilirsiniz. Linklere koyarım ya. Tamam abi. Pek değişti sonunda. Kaç şeydir bu pek arıyordum ya.
Ben turkuazı kırmaya...
Ya. Tamam kanka iyi. Kırsan turkuazı. Hatta ben de geleyim mi?
Aa, kırdım.
Geleyim mi ben de?
Bekle, zaten kıracağım.
Ha, iyi.
Şuraya.
Arkadaşlar bu arada Erdem'in de güzel videoları var.
Hemen zümrüt alacağım. Dayanamıyorum ya. Zümrüt alacağım. Ama turkuazlar bize gelmeye çalışmış. Ama şu an butterfly'la yol yapmaya çalışıyorum da yapamıyorum ya. Hayır hayır hayır. Butterfly'la yol denemesi sıfır. Kanka ya. Butterfly'la yol yapamadım olmadı. Şuradan bir tane alalım. Tamam bak bu sefer yol yapacağım ama butterfly'la. Şöyle gidelim. Butterfly'la yol yapacağım bu sefer. Tamam. Abi turkuazları eleyemedin mi? Şöyle. Kanka bak izle bak. Hayır. Lan. Oh, oh. Aa. Abi ne tutamadık ya. Neyse arkadaşlar boş verin boş verin. Butterfly'la yol yapmalıyız. Arkadaşlar video kaç dakika var mı? yedi dakika olmuş. Şöyle de son olsun arkadaşlar. Şunu alalım. Ha, böyle. Neyse kanka bak bu sefer orta yol yapacağım yani, neyse boş ver. Bu sefer orta yol, yol yapacağım. Ama butterfly ile yapmayacağım bu sefer. Bu sefer düzgün bir şekilde yapacağım.
Adamlar bize gel.
Bize mi geliyor? Dın dın dın. Neyse kanka o zaman ben base'deyim o zaman ya. Rahatız. Aa gördüm. Gördüm bir tanesi kanka, dur geliyorum oraya.
Heh.
Bir tanesini gördüm, geliyorum yanına. Bir tanesi yukarıdan tepeye doğru bize gelmeye çalışıyor. Oğlum ne olmuş lan orada? Neyse ben şuradan çaktırmadan zümrütleri alıp gideyim. Hiç bulaşmayalım biz. Şunu doksan üçte kullanayım ben. Tamam. Ya biz adamlara bulaşmadan ben şu an zümrütleri topluyorum kanka.
Tam dört tane zümrüt. Ha, şimdi çok güzel bir tane taktik yapacağım bak. Adamları tek şeyle öldüreceğim. Şunu da alayım. İki tane daha zümrüt lazım bana. Hatta dört tane daha zümrüt alayım abi. Adamları tek atacağım bak resmen. Bak adam... Ha tamam. Şöyle abi. Bütün zümrütleri alayım sonra gideceğim abi. Ondan sonra adamları içinden geçeceğim. Hmm. Arkadaşlar bu taktiği YouTube'da gördüm, tamam mı? Çok güzel bir taktik. Siz de uygularsanız sevinirim. Gidelim hemen. Aa, burada yol yapamamışız neyse. Hemen gidelim base'imize. Ha, şu an kimi elemeye çalışıyorsun? Ha? Alo. Neyse. Base'e misin? Ha, base'eymiş. Tamam, bir tane alalım ve gidelim. Kanka bak, her bu taktiği uygulasınlar. Çok güzel bir taktik. Şimdi bir tane adamla gördüm taktiği. Şunu alıyorsun abi. Bir tane de şundan alalım.
Unutturmadan gitsinler de orada tablo güzel güzel duruyor.
Arkadaşlar şimdi bakın şuradan altın alıyorsunuz. Sen de altın. Tamam. Şuraya giriyorsunuz. Bundan alıyorsunuz. Ve artık adamların içinden geçiyorsunuz. Yolunuza bakın abi artık. Artık hiç kimse size şeye bakamayacak. Ama kanka teşekkürler bu arada. Okay. Kanka mesela şimdi bana bir tane adam göster.
Hey. Mikrofon kapalıymış lan.
Hı. Neyse. Kanka bana yeşillerden bir tanesini göster.
Yeşil nerede?
Adamların içinden geçerim bak. Dur seninle beraber geleyim.
Allah.
Ha, nasıl düştün lan? Neyse abi şöyle direkt atlayalım.
Sen.
Golden apple'ımızı yiyelim. Şuraya koyalım şunu, ihtiyacımız yok artık. Ama ben bu yeşilleri kırmaya gitsem kırabilir miyim? Adamlar, adamlar opsi mi kanka?
Adamlar opsiyse ona göre gideceğim çünkü. Değilse nanayı yedim. Abi adamların base'ini bulamıyorum ben. Bulsam nanayı yediler. Şurası mı ki? Ha base'leri burası da değil.
Sende zümrüt var. Allah adam geldi.
Kanka bu yeşillerin base'ine gö base'ine götürür müsün beni? Adamların base'ini bulamıyorum. Kayboldum. Ha.
Kırmızı lan. Gel gel. Ulan kırmızı.
Aga dur buldum herhalde. Ha buldum buldum. Ha buldum. Pıkçat. Ananı onda da oktan varmış.
Bence gel.
Onda da oktan varmış lan. Oğlum onda da ok varmış ya. Şimdi sana yedik dur abi. Ee, biraz dur da çekelim o zaman. Ok savaşı mı? Abi ben ölüyorum bu arada, biraz yardıma gel. Üf. Adama bir koymuşum. Adam uçtu. Üf. Lan vuramadım dur. Adama bir daha koymuşum.
Adamlar nerede? Sen şu an beklesin.
Adam ölmemiş. Uf. Kanka sen de benim okumdan al.
Aha bu adamlar base'lerine
Ha biliyorum base'inde.
şey e, base'e geldi. Oradan hani
Üf. Üf.
ben şuradan gelip dalmayacağım onlara.
Ha, bu adam beni kanserliyor. Ama harbi o adam beni kanserliyor şu an.
Ben gidip geldim.
Kay yardıma gel ne olur ne olur. Kafanı çıkar lan. Şş, kafanı çıkar. Kafanı çıkar. Abi ben ne anladım bu işten hocam?
Tamam ben bunları kırdım. Kırdım kırdım. Yeşil cici.
Aha. Kanka şu an yeşil riske aldı kanka. Şu an görünmezlik var elimde.
Bir dakika. Bunu da kesebilirsem çok güzel olur.
Elimde hem görünmezlik var hem de şey var. Ha bu arada okum azalıyor. Bana ok getir biraz.
Kestim. Ee, bu adam bizim base'e gelip.
Ama zaten kanka görünmezlik içmiş biri. Aa gördüm görünmezlik içini öldürüyor.
Adam nerede?
Öldürdüm.
Ha.
Kanka kazandık. Yuppi neyse abi lobiye dönelim ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Erdem'in kanalı da aşağıda var. Neyse abi sizi seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.